Şahin Başkan'a dün bu soruları soracaktım. Tabii dünkü toplantı yarım kaldığı için, kendisi de bugün gelmediği için en azından bir gündeme getirmek istedim. Şimdi geçtiğimiz günlerde ulusal e, ulusal basına düşen bir haber vardı başkanım. Bizim de görüş bildirdiğimiz. E, Elazığ Belediyesi'nin iştirakı olan EBUAŞ üzerinden A S K F aracılığıyla e, Elazığ Spor Kulübü'ne on sekiz milyonluk bir para aktarıldığı iddia ediliyor. Hani biz bunu gündeme getirmek istedik. Bu bundaki gerçeklik payı nedir? Elazığ Belediyesi maddi açıdan Elazığ Spor konusu konusuna ne kadar girmiştir yani? Ne kadar bu işin içerisindedir? Benim bildiğim kadarıyla e, tabii mevzuat, mevzuatta ne yazıyor tam e, uzman kişiler dahi bilir de belediyeler e, profesyonel spor kulüplerine bildiğim kadarıyla maddi bir e, ya, bu tür yardımlarda bulunamıyorlar. Ama amatör spor kulüplerine bulunuyorlar. Mevzuatta şöyle geçiyor. Amatör spor kulüplerine malzeme yardımında bulunabilir, gerekli desteği verebilir. Her türlü e, amatör spor karşılaşmalarını düzenler, yurt dışı ve yurt dışı müsabakalarda üstün başarı gösteren veya derece alan sporculara belediye meclis kararıyla, yani altını çizerek söylüyorum, belediye meclis kararıyla ödül verebilir. Yani amatör, yani mevzuatta hakkı olan mesela e, amatör spor kulüplerini desteklerken bile meclisten meclise getirmesi lazım ve buradan bir karar alması lazımken burada profesyonel bir spor kulübüne e, on sekiz milyonluk ciddi bir ciddi bir yani, e, rakamsal olarak bir yardımda bulunuyor. Yani bu doğru mudur? Bunun yapılması etik midir? Eğer böyle bir şey yapılıyorsa, yani hadi mevzuata uygun ya da değildir. Peki bunu bizim ve belediye meclis üyelerinin bilgisine sunulmaması doğru mudur başkanım? Ben bunun hakkında sizden bilgi alabilir miyim? Yani bu işin doğrusu nedir? İddialar doğru mudur? Ve bu işin evveliyatı nedir? Hani bugün bu iddia on sekiz milyonluk bir meblağ iddiası var. Peki bunun öncesi var mıdır? Ben bu konuda şahsımın, grubumun ve meclisin aydınlatılmasını talep ediyorum başkanım.
Önümüzdeki ay size bu konuda bilgi verelim. Hem size hem meclisimize. Kaldı ki Murat Bey, başkanımızın kamuoyuna bir açıklaması var.
Tamam.
Gizli saklı değil. Açık açık Elazığspor'a destek ödüyoruz ve onlara da daha önce bir beyanı da var. Biz bu rakamlarla ilgili bir görüşelim Başkan Bey'le.
Başkanım açık açık, tamam açık açık bir şey söyleyeceğim.
Onunla ilgili bilgi verelim. Hem size hem meclisimize.
Başkanımızın şimdi bu konu, şimdi bizim Elazığspor'la hiçbir şeyimiz yok başkanım, bir sorunumuz yok. Biz de bu şehrin her ferdi olarak, ya biz de zamanında futbol oynadık, bu işin içindeyiz.
Hiç kimsenin olmaması lazım.
İçindeydik daha doğrusu. Yani biz burada, bizim sorunumuz burada Elazığspor ve Elazığspor'un mesela e, mali durumu ortada.
Evet.
Yani sonuçta Elazığ Belediyesi'nin çektiği krediler ortada. E, bir taraftan Halkın durumu ortada ve bunun için halk ekmek alamayacak durumda olduğu için halk ekmek fabrikası açıyoruz. E bir taraftan geçen gün yine basına bir görüntü yansıdı. Et ve Süt Kurumu'nun önündeki kuyruğu gördünüz. Yani stadyumun maç öncesi önünde biriken kuyrukla hemen hemen aynı kuyruk. İnsanlar bir taraftan maça girmek için kuyruğa giriyor, bir taraftan da yılbaşı günü, yani insanlar iyi kötü evlerine birer kilo et, et alabilmek için altmış, yetmiş, seksen yaşındaki vatandaşlar orada Et ve Süt Kurumu'nun önünde kuyruğa girmişler. Ve metrelerce. Yani biz bu durumdayken, mali durumumuz, bütçemiz bir durumdayken Sayın e, Belediye Başkanımızın bu bütçemizi bu, böyle keyfi kullanması doğru mudur başkanım? Ha bir de şöyle bir şey var. Açık açık yapıyor dediği, yani açık açık neyi yapıyor? Onu bir, bize bir izah etmesi lazım.
Onu başkanımız burada olmadığı için ben söyleyeyim Murat Bey.
Açık açık yapamaz başkanım. Açık açık yapıyor dediği şeyi o zaman şöyle bir şey. Peki bizim burada kimin haberi var mesela bu meblağlardan? Açık açık olduğu zaman bizim haberimizin olması lazımdı.
Yani açık açık deyince gizli saklı bir şey yok. Elazığspor, Elazığ'ımızın marka değeri Murat Bey. Herkes bunu kabul ediyor.
Tamam başkanım, hemfikiriz orada.
Siz de, bütün meclisler, bütün Elazığ'da kabul ediyor.
Hemfikiriz, doğru. Doğru. Doğru.
Destek veriyoruz ve bundan sonra da vermeye devam edeceğiz dedi.
Tamam.
Hangi şartlarda destek veriyoruz?
Tamam.
Yaptığımız desteğin miktarı ne kadardır? Onu bir öğrenelim.
İşte başkanım biz bak şimdi Sayın Başkan bunun bu iddialara karşılık bize bir açıklayıcı bir bilgi yerine böyle farklı üsluplarla mesela biz şu tarafı gösteriyoruz, başkan şu tarafı gösteriyor.
Size bilgi verelim.
Biz diyoruz ki yani biz belediye açısından sadece bunu irdeliyoruz. Bizim sorunumuz Elazığspor olan değil.
Evet.
Ama biz, biz, biz bunu söylerken biz bunu söylerken Sayın Başkan burada belli mecraları Elazığspor karşıtı olarak ya da Elazığspor'un başarılarından rahatsız olan bir kesim olarak yansıtmaya çalışıyor.
Hiç kimsenin olmaz zaten Elazığ sorunu.
Ve böylece dikkati dağıtmaya çalışıyor. Bizim derdimiz Elazığspor'la değil ama Elazığspor'da eleştirilemez diye bir şey de yok. Tabii ki eleştirilecek.
Muhakkak.
Elazığspor'da bir tabu haline getirmeyelim başkanım. Burada yani içinde bulunduğumuz ekonomik koşullar ortadayken, insanlar bir geçim sıkıntısı çekerken, okulda öğrenciler beslenemezken doğru düzgün, servis ücretlerini veremezken, yani bizim de yani belediye imkanlarını bu kadar keyfi uygulamamız da doğru değil. Şimdi başkanımız ve Elazığspor Başkanı da bunu söylüyor. Herkes ağzına bir laf dolamış, diyor ki Beytülmal'a el uzatmadık. Ya Beytülmal dediğiniz zaten bu da Beytülmal. Bu da Beytülmal'ın e, malı yani. Elazığ bütçesi vatandaşın vergilerinden oluşuyor başkanım. Nereden oluşuyor?
Evet.